Hadi bakalım. İn abi aşağı hemen. İn bakayım. Kaz buraları. Altını bulduk. İyidir, altını iyidir. Oo. Topla abi. Bak dört tanesini bile şu anda zor çekiyor. Şu düşmanın ne zaman geleceğini gösteren bir geliştirme vardı abi. Onu ben bir alayım mı? Teşekkür ederim. Sağlığımızı da görelim. Bunlar önemli şeyler. İlk düşmandan bir şey olmaz abi diyecektim. Bu ilkinden bana böyle üstüme zıplayacak bir şey yolladı ya. Enteresan. Matkap gücümü ver hocam. Bir de hızımı alırsam eğer tam olacak. Oo güzel. Hemen özellik verecek bir tane. Şunu da bir alayım mı hocam? Hadi bakayım yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çok yavaşız ama. Altınlardan birini sal. Hocam yanlış şey saldın. Vurma. Şu benim gücümü bir almam lazım, gücümü ya. Bana dört altın lazımdı. Şu ikisini de ver. Bu da <laughs> yavaş yavaş sıkışmış iniyor aşağıya. Kaynakları dönüştür diyor. Cihaz parçala ve iki kobalt al. Abi aşağıya su kullanarak patlama matlama oluşturacak bir şeyler verdi bana. Ne olduğunu bilmiyorum ama bakalım. Hoş geldin, hoş geldin. Allah Allah. Oo, arkadan bir tane daha geliyor bak, bu tehlike. Yavaş yavaş geldik buraya kadar var ya. Olsun, ben hızlandırmamı aldım. Şunu da bir alayım şuradan. Bu tek seferlik bir atış mı sağlıyor bana ya? Öyle bir şey misin sen? Allah patlayacak lan herhalde. Lan ben seni istediğim yerde bırakıp öyle patlatacaktım be kardeşim ya. Sen ne kafana göre patlıyorsun lan? Anam bu ne lan? Tohumu ekmek için bir karenin üzerine tıkla diyor abi. Ben nasıl ekeceğim lan seni? Tövbe yarabbi ya. Şunu bir kes de şunu. Dur yavrum. Dur canım. Sakin ol. Onu nasıl ekeceğimi bilemedim ya. Bu kendi kendine ekilip gidiyor mu acaba orada? Şu da önemli. Bize biraz daha fazla altın lazım tabi. Ha şu patlayıcıdan yine gelmiş bak. Belli bir zamanda bir geliyor demek ki. Şurada birkaç altın vardı hocam. Onları ben bir alayım da bunlar böyle etrafta kalmasınlar. Şunları bir yak. Bunlar şimdi üzerimize falan zıplarlar. Bundan da kaç tane geliyor lan? Cayır cayır kızartma yaptım yalnız. Şimdi patlama çapını arttırayım diyor. Bak bu önemli. Bunun diğer şeylerini bulmuştum. Oraya gidip patlama çapını arttırayım bunun. Bunu en aşağıya koyayım yine. Orada bir patlama daha yaşansın. Şu bulduklarım var ya bu işte. Bunu burada saldım abi. Şunları şöyle al. Köşelerden bir altın çıktı ortaya, güzel. Ya şu elimdekini bırakacağım da bu tohumlanacak mı? Nasıl tohumlanıyor? Nereden oluyor? Hiçbir fikrim yok vallahi. Attım hadi seni oraya. Ağaç çıkarman da çıkarmaman da o kadar umurumda değil ki. Gel gel, nereden? Güzel. Bunları hemen bir cızbızla abi. Şu öndekini bir parçala. Hızı yavaşlıyor ha vururken. Ya da bana psikolojik öyle geldi. Hocam öbür tarafa. Öbür tarafa. Seri seri.
Şu patlamanın yarıçapını bir arttırsın. Ondan belli bir sürede bir gelecek belli ki. Şuralarda da altın var. Onları da bir alalım biz. Aha bak yine gelmiş. Hemen al bunu abi. Hemen al. Getir böyle bizi daha da derinlere götürsün bu. Şurada sal bunu. Patla. Oo, bayağı sağlam bir alanda patlıyor da. Kan kaynakları da mı yok ediyor acaba ya? Hiç kaynak çıkaramadı yani. Nereden? Bunlara saldırmak hoşuma gidiyor ya. Uzaktan böyle yavaş yavaş kesiyorum ya şunları, şu küçük şeyleri. Uçan tehlike ama. Uçan çok vuruyor şu anda, saldırı hasar. Hasar alıyoruz şu anda. Abi şu uçanı yok etmem lazım. Ondan sonra şunu yok etmem lazım. Köyümün canı iyice düştü. Kırdılar, kıracaklar camı. Şunu bir parçala. Şuradan bir can arttır abi. Güzel. Bir kez daha arttır. Kubbeye de can vereyim mi diyor. Ver lan hadi ver ya. Haydi aslanım çek. Çek. Götür. Şimdi dur, geliştirmeye gel bakayım. Ya normalde matkabımın gücünü arttırmak istiyordum ben. Tak tak vurayım diye ya da şu çekme hızımı arttırayım diyordum da şu lazer gücümü açmam lazım ya. Şunu da açmam lazım var ya. Bunu ver hadi. Salla gelsin düşman. Buradan geliyor bak bir tane. Kesimi de öbür taraftan yollar diyecektim. Yolladı. Şunu kes abi. Diğerini de kes. Vur abi elektriği. Vurdum, cayır cayır yaktım onları. Şurayı temizledim. Güzel güzel. Bu saldırıyı iyi atlattım. Şu da gelmiş. Hemen bunu da atalım. Buraları hiç ben açmadım ha. Bak şimdi o altını alabileceğim değil mi? Ben yok etmeyeceğim değil mi? Güzel. Oo paşam sen ne yaptın ya? Şunları ben bırakıp geliyorum hemen. Kaç altın oldu? on bir. Benim çekme gücümü bir arttırsana. Aynı anda daha fazla çekebileyim ben. Şuralarda bir açayım. Belki buralarda da bir şey vardır. O bombe iyi oldu ya. Ver bakayım şimdi bunları bana. Matkabı güçlendir abi. Matkabı güçlendir. Matkap lazım. Uçan gelmiş. İkisi de yakın abi. İkisini de ben buradan çat çat keserim. Şuradan gelenlere bir saldırırım şöyle. Siz bir yaklaşın yaklaşın. Bir geldiniz mi abim? Alın bakayım elektriği. Hadi bakayım geçmiş olsun. Matkabı güçlendirdim şu taraflara gitmek için. Güzel. Bir yetenek daha alacağım şimdi. Buradan bir altın buldum ya abi. Şu altından ver bana üç tane. Bir de bunu versen. Ben döneyim. Onu bırakma işte. Gel şunu al. Oradaki iki altını bırakmak zorunda kaldık. Yetiş. Ucu ucuna yetişecek miyim? Ucu ucuna yetişirim. Yetişirim güzel. Abi tabii ki de Drillbert alıyorum ben. Benim sevgili yardımcım Drillbert. O ses neymiş lan? Ah! O ne ulan? Kes abi şunları. Atma. Ulan çok sağlam vuruyor ha. Bir de toprağa gömülüyor solucan gibi. Hocam bundan yalnız iki tane mi var? Üç tane mi var? Bunlar parçalanmıyor mu?
İçimizden geçti ama yani. Şu can ver biraz. Abi şu bombayı ver. Bizim Drillbert'i de ver. Aşağı götür bunları. Hayır onu değil. Şunu salacaktım ben. Bunu buradan sal abi. Oradan değil oradan değil. Şuradan sal. Heh. Sakin lan sakin. Hemen başladın kazmaya. Gel buraya. Neyse onu oraya bıraktık diye o orada takılıyor şu anda. Şu kaynakları da bir götüreyim de. Abi buradan iyi altın çıktı yalnız ha. Kaz. Kaz oraları. Şunun bir hasarını arttırayım abi ben. Lazerimin. Şunu hemen kesmem lazım. Şunu hemen kesmem lazım. Arkadan gelenler sıkıntı. Bak şu anda bize sıkıntılı dakikalar yaşatıyorlar. Şunların hemen ölmesi lazım abi. Öldür şunları. Ver abi şu elektriği. Zorlandık bu sefer, zorlandık ya. Cam basabilecek şeyim var mı? İyi varmış bari var ya. Fulle şu canı ya. Şu sağ taraftaki işimi bir bitireyim ben de. Şşt lan. Kalk. Kalk dövüş. Oo hocam burada ne altın varmış ya. Şu cam basmamızı sağlayan şey de önemli de. Şu yukarıdakini de al bakayım. Bunları çeker mi bu? Aha bir tane de mavi şeyden varmış. Burası maden maden. Çekemedik hepsini. Tamam bunları alalım o zaman. Sürüklüyorum diğer çekemediklerimi de şu anda götürüyorum. Bak kaynak konusunda değil de hasar konusunda bir takım sıkıntılarım var gibiydi. O yüzden şu hasarı yükselt abi. Savaş moduna geç. Hemen şunu bir yık. Aa bak güçlendim çok belli ha. Çok hızlı kestim. Bunlara zaten elektroşoku vereceğim şimdi. Elektriği ver abi. Onların elektrikten ölmesi iyi oluyor da. Valla bu sefer iyi atlattık. Bu sefer iyi atlattık. Sıkıntı yok. Vuramaz bile o. Şu bombamı da alayım. Şu hayvanı da uyandırırım şimdi. Bunu var ya en aşağıya bırak. Buralar bomboş abi. Çünkü buralara hep bomba attığım için. Ben de şu kaynaklarımı toplayayım. Sen ne kadar alanı yıkacaksın? Temiz. Beni boşa amelelikten kurtarıyor orada ya. Şunu da al. Şurada da var bak bir tane. İyi, sağlam kaynakla dönüyorum. Bombaya da normalde bak geliştirme verebilirim. Şu bizim hayvana da verebilirim. Bunun matkap gücü artıyor. Matkap gücünü arttırsam mı? Çok da bir şey istemiyor aslında da. Şu elektrikli patlamayı da geliştirmem lazım ya. Şu anda yeterli ama yakında yeterli olmayacak. Matkabın hızını bir arttır sen abi. Şu lazerin hızını bir arttıralım. Daha zamanımız varken şöyle aşağı ineyim ben. Sağ taraftan yıkmaya bir devam edeyim. Dön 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 dön, yetişemedik bak. Bak yetişemedik, sıkıntı oldu bak. Hemen gel al abi. Allah'tan dibindeymiş zaten. Parçala oraları. Vallahi burada genelde havadan uçan şeylerde bir takım sıkıntılar çıkıyor ortaya. Şunu parçala. Elektriği ver. Temiz temiz. Sen nasıl ölmedin lan? He? Şunun canını bir arttır. Bir daha arttır. Tamam. Bir daha bomba geldiğinde onu aşağı bir yere delik açacağım abi. Bir sonraki el bomba gelir çünkü. Onu oradaki deliğe atacağım. İyice yani her tarafı parçalasın yani. Bombanın yukarı giden parçaları boşa gidiyor. Boşa gitmesin diye bak geleceğim. Tam tam şuraya bırakacağım bombayı. Öyle daha mantıklı olur. Bakalım bizimki ne yapıyor? Uyuyor da. Ne kadar kazmış? Bayağı bir kazmış. Hiçbir şey de çıkaramamış. Bir şey de diyemiyorum ha, çok kazmış. Kalk lan. Uyandırayım bari de. Kalk.
Ulan kalk dedim, arkanı döndü yattı lan. Bu ne? Sabah sanki okula uyandırmaya kaldırıyoruz ha. İş var iş. Hemen gel hocam. Hemen şu ikisini bir al. Alamadık onu. Şunu bir al. Serisinden güzel. Üstümüze bir şey fırlatanından var. Şu elektriği ver. Güzel güzel, elektriği ölüyor olmaları iyi. Şimdi fırlat bakayım sen. Bunu havada engelleyemiyoruz mu ya bunun fırlattığı şeyi? Toprağa gömülüyor. Toprağa gömülüyor, aynı yerden geri çıkıyor abi. Yavrum sen salak mısın? Altın lazım ya. Altın bir gelse de ben bir hızımı arttırsam. Şu aşağıdaki altından alıp geleyim. Aha bombam gelmiş, güzel. Gel bomba kardeş. Sana özel bir yer yaptım, gel. Şurada patlamanı istiyorum senin. Hadi bakayım. Hadi orada patla. Oh tertemiz. Mükemmel mükemmel. Oğlum burada ne altın varmış lan. Şu altınları al. Bir altın daha al. Hızımı bir geliştireyim de geri geleyim. Nereden? Buradan iki tane. Yaktım abi, yaktım. Gelin yani maksimumunuz buysa çok da bir sıkıntı yok. Şu yukarıdakileri bir kesmek lazım. Alttaki darbe alınca saklanıyor çünkü. Canımı bir arttırayım mı hocam? Şuradan canımızı bir arttır. Bir daha arttır. Şimdi bunların hepsini açtığın zaman şurada bir yerde bir yetenek var. Onu da alacağım da. Önce bunları bir götürsem mi acaba? Oraya bir gidelim bakalım ya. Şöyle bir kazmış olalım. Burada zaten haritanın neredeyse sonuna kadar gelmişiz. Biraz daha mı aşağıda? Aha. Bunun bütün parçalarını açmadık tabii daha. O yüzden çalışmıyor şu anda. Bunları çekebilir miyim? Çekerim çekerim. Çekemeyecek gibiyim. Bir şeyleri bırakmak istemiyorum abi ya. Ta aşağı kadar geri gidiyor sonra. Ulan neyse, bir tane altını saldım. Bir altını salmak da beni bayağı hızlandırdı. Bombam gelmiş ama, bombam. Abi hemen ver. Hemen şunları yak. Hop lan. O neymiş abi? Lan bir saldırı yapan bir şey geldi. Sağlam yumruk atan golem gibi bir şey geldi. Neyse, bir tehlike atlattık şu an. Yeni bir düşman gördük. Hocam bizim lazere bir güç ver. Şu bizim Gilbert'ın matkap gücünü de bir arttır. Şu bombayı ver. Bombayı yine aşağı götüreceğim. Normalde istediğim bir alana yollayacaktım bunu da daha yeni gibi. Bunu saldığım anda patlıyor ya. Saldığım anda patlamasa iyice aşağı götürürüm bunu da. Burası tabii ne kadar daha aşağı gidecek? Ha, kazabiliyorum ya, güzel. Buradan daha aşağı gitmem diyor abi. O zaman bunu birazcık şu tarafta patlatacağız. Sen gel burada patla kardeş. Hadi bakayım. Güzel. Bir şey yokmuş orada. Şurada bir yerde sanki bir parçasını daha bulacağım bu aletin. Ulan map'in sonundayız zaten. Sen niye çalışmıyorsun? Ha ben şunu çalıştırmamışım ya, pardon. Gel bakayım gel. Etrafa bir şeyler yayıyor ha bu. Arkasında bir ışığı falan var. Ee bu ne işe yarıyor lan? Hop şunu şuradan şöyle karşıla. Oo bu şey mi çağırıyordu lan? Pardon lan. Bu bütün düşmanları çağırıyor herhalde.
Abi yapma yapma, şunları parçala. Parçala, şu havadan sıkanlar var. Oğlum şunlar ölmüyor ki zaten. Bunlar ölmüyor ki. Gökyüzünden çakılanlar geliyor, çakılanlar. Hay. Aha. Güzel. Tertemiz atlattım hocam. Tertemiz atlattım. on altı akından sağ çıktım. Yeni bir elementin kilidini açarım. Kılıç kubbe. Kılıç kubbeyi aç abi. Artık yeni bir saldırı şeyim olan kılıç geldi abi. O zaman bir sonraki bölümü kılıç kubbeyle oynarız. Şu dinozorumsu hayvanımda yeterince eğlenemedim ama demek ki o büyük şeyi çağırdığında ana boss'u, en son düşmanı çağırıyor. E yine iyi atlattık ya. O zaman buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.